K, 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 Geyik. K, E, G, gemi, gemi. K, Ü, gü, gü, L, gül. E, K, ek, G, L, gel. K, I, gi, ta, r, tar, gitar, gitar. A, çel, ya, gitar, çal. A, çel, ya, gitarı, çal. A, çel, ya, telli, gitarı, çal. K, A, ga, ka, r, kar, kar, ga, kar, ga, kara, kar, ga, uçtu, kara, kar, ga, kondu, karga, dala, kondu. E, G, E, G, gözlük, tak. E, G, kırmızı gözlük, tak. E, G, büyük gözlük, tak. Tak, kırmızı gözlük, tak. E, G, gemiye bin. E, G, yelkenli, gemiye bin. Bin, yelkenli, gemiye bin. Gemiden denizi seyret. Gördü, geyik gördü. Zeki geyik gördü. Zeki ormanda geyik gördü. Zeki ormanda ala geyik gördü. Zeki ormanda 3 ala geyik gördü. Zeki ormanda ala geyik gördü. Zeki ormanda geyik gördü. Zeki geyik gördü. Geyik gördü. Gördü.